Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox'ta arkadaşlar çok güzel bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Prison Tycoon ile karşınızdayım arkadaşlar. Burada e, kendi hapishanemizi yapmaya çalışıyoruz ve arkadaşlar böyle aramızda arkadaşlar savaşlar vesaire çıkartıyoruz. Gerçekten çok çok güzel arkadaşlar. Böyle tıklayınca e, kendimiz hani böyle e, beş dolarlık beş dolarlık sanırsam arkadaşlar spamlayabiliyoruz. Fakat bayağı hani e, zahmetli oluyor yani. Bu arada ben biraz para biriktirdim görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şu anda e, bir tane bir upgrade var ve iki tane de ekstradan arkadaşlar e, dropper var yani. Üçüncü dropper alalım, <laughs> dördüncüyü alalım, beşinciyi de alalım, o altıncıyı da alabiliyoruz. Oha. O bitirdik direkt. Bitti mi komple burası şu anda? Oo, direkt makineyi bitirdik arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi. Oo, direktmen abi çok aşırı fazla para doluyor birden. Abi çok iyi. Bakalım bakalım arkadaşlar başka neler alabiliyoruz. Şöyle gidelim. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan e, sel biri alalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hapishanemizin bir tane duvarını alıyoruz. Bir dakika, hatta şunu da alalım abi. E, bu kalsın arkadaşlar. Bayağı pahalılaştı çünkü. Bir dakika şuradan e, base wall'u alacağım. Ondan sonra buradan base wall'u e, güçlendireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında buradan e, wall spikes alacağım arkadaşlar. Dikenli telleri falan alacağız çünkü hapis, e, mahkumlar falan filan kaçtığı için. Daha sonrasında buradan e, hapishane du- Oha, elektrikli abi. Abi çok iyi. Kimse giremeyecek bizim bölgemize ve çıkamayacak da. E, ondan sonra arkadaşlar sadece yetkililerin e, girebileceği bir kapı. Abi çok iyi değil mi? Abi. <laughs> Abi çok iyi. Abi bir dakika şöyle bakalım bakalım bir de etrafı şöyle bir gezelim. Arkadaşlar yemin ediyorum çok hoşuma gitti şu anda. Hele şu du- e, tellerdeki elektrikler vesaire var ya, inanılmaz güzel abi. Upgrade walls e, altı bin dokuz yüz doksan dokuz dolar diyor. Hemen şöyle gidelim bakalım, bir dakika şuradan birkaç tane şöyle tıkla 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 tıkla. on yedi bin dolar abi. Aldım abi on yedi bin dolar. Tamam. Ee, bir dakika direkt ben arkadaşlar şuradan upgrade walls diyeceğim. Duvarları güçlendireceğim. Oo abi bayağı fena oldu yalnız ya. Vallahi billahi arkadaşlar aşı oha. Buradan da ayrı bir kapı oldu. Abi çok iyi değil mi? Bir dakika şu r- çatı alalım, tamam. Ee, buradan ondan sonra sel alamıyoruz. Biraz daha para biriktirmemiz lazım. Bir dakika şöyle e, hemen tamam aldım bunu da. Daha sonrasında buradan hemen şöyle bir sel üç diyorum. Oo abi. O değil arkadaşlar, ben size söyleyeyim mi? Ee, bence şey olacak arkadaşlar. Şunları falan filan yaptığımızda e, o buy office diyor hatta. Üst kata çıkma olayları falan olacak. Sel dört diyor. Ee, burada arkadaşlar bayağı bir değişik olaylar dönecek ki bayağı bizim para biriktirmemiz lazım. Bayağı bayağı para biriktirmemiz lazım. Şöyle bir e, beş yüz bin dolarımız olsa solda bakayım ne kadarmış abi Robux parası. iki yüz altmış sekiz Robux parası abi, kolay gelsin. Bir dakika şuna şöyle tıklayalım. Oo tamam, bu, aa, bu iki yere de alacağız, tamam. Gidelim bakalım dışarıda başka alınacak şeyler kaldı mı ya da e, yeni olarak eklendi mi, onları bir görelim. Yoksa tamamen hani hapishane e, bu, bu kadar da bitiyor mu? Hani şöyle bakalım. Var mı bir şeyler? Yok abi. Tamam, bu hapishanemiz burada bitiyor. O zaman şey yapacağız şimdi. E, içeriye girelim. E, hemen şuradan.
E, ofis falan derken on altı bin para lazım. Tamam, hemen şunu alıyorum. Ee, daha sonrasında abi şuradan e, ofisimizin tabelasını alalım, yazısını alalım. Daha sonrasında buradan ofisimizi alalım. Çok güzel oldu. Vallahi bile çok güzel. Oha, ofis bu kadar mı? <laughs> Ofis bu mu abi? Gözünü seveyim, insan masa koyar buraya. Abi fakirlikten masa koyamıyoruz arkadaşlar. Vallahi bile fakirlikten masa koyamıyoruz abi. Bir dakika şunu alalım. Tamam. Daha sonrasında e, sel altı var arkadaşlar. Onu da alacağız ama ondan öncelikle çatıya falan filan sanırsam çıkmıyoruz. Bu arada ofise bir şey almıyor muyuz abi? Ne bileyim, silah olsun, job olsun, bilmem ne olsun. Hani çok hızlı bitiyor şu anda gibime geliyor. Normalde hani ben arkadaşlar Tycoon'lar biliyorsunuz ki hani böyle para biriktirip hepsini alıyorum. Bunda hiç böyle e, beklemek gerek kalmayacak gibi gözüküyor. Şöyle alalım, tamam. Hemen gidelim, şunu da alalım. Ee, acaba bundan sonra bir şey isteyecek mi? Abi bir dakika. Ha, sel yedi istiyor. Tamam, sekiz bin beş yüz e, paraya ihtiyacımız var. Şöyle tıkla abi, tıkla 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 tıkla. Tıkla abi hızlıca. Bayağı hızlı oluyor arkadaşlar. Aşırı hızlı oluyor yani. Tıkla abi, tıkla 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 diye. Hadi hadi. Bunu başarabiliriz. Bizde zaten bin falan filan var. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O değil de arkadaşlar, şurada bir üç dört tane daha dropper yeri var aslında. üç dört tane daha dropper e, konulsa çok iyi olurdu ama maalesef ki yapmamışlar. Yani hemen şunu da alalım bakalım şöyle. Bakalım alınacak başka bir şeyler geliyor. Tamam, aldık. Oha bir dakika. O lamba. Oo, bir sürü şey geldi. Abi trash, e, çöp geldi. Ondan sonra görevlikler, e, hapishane tabelaları, tabloları, ofis kapısı bilmem ne, ofis aksesuarları. <laughs> Abi full full para oldu şu anda. Gözüm korktu yani. yüz on, ay, on iki binmiş, on beş bin. Bizim yaklaşık iki yüz üç yüz bin para ihtiyacımız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Şuradan Ee, içeri girebiliyor muyum? Aynen. İçeri girdim arkadaşlar. Ben şu anda buradan biraz A F K alacağım. Biraz arkadaşlar şurada bir dakika şöyle. Aynen. Burada arkadaşlar biraz, o bir dakika, burada A F K da olamıyoruz sanırsam. Bak şöyle. Burada A F K olsak bir şey olur mu? Ee, bir dakika şöyle aynen tam şu ortada. Bizi hep kıpırdatıyorlar. O zaman arkadaşlar ben biraz A F K alayım. Daha sonrasında biraz şöyle bir e, bayağı bir yüksek arkadaşlar para biriktirelim. Ondan sonra arkadaşlar hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, biraz arkadaşlar A F K kaldım. Ee, agalar da gelmiş arkadaşlar. Böyle hep beraber şu anda Prison Tycoon oynuyoruz. Ee, hemen şuradan paramı çektim ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz yetmiş üç bin arkadaşlar paramız oldu. Çok az bir paramız oldu aslında, çok da paramız yok ama e, en azından arkadaşlar birkaç bir şey alabiliriz. Yani öncelikle arkadaşlar ofisin aksesuarlarını almak istiyorum. Aynen. E, sonunda <laughs> sonunda arkadaşlar e, dolabımız, bilgisayarımız falan filan oldu. Bu arada arkadaşlar e, bu videoyu lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Daha fazla hani Roblox videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan sadece iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yanında zil işareti, çan işareti tarzında bir şey çıkacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi şuradaki paramızı da alalım. Şimdi abim E, ofisin e, kapısını e, aldık arkadaşlar. Daha, aa bir dakika, Ahmetcan geldi. Polis bu. <laughs> Geldim diyor. Hoş geldin. E, staffları aldık arkadaşlar. Staff e, tabelasını aldık. Tamam. E, odanın ışıklandırılması. E, staff door aldık. Ondan sonra bu ne? E, place for game. Buraya oyun. Oo bir dakika. Buraları sanırsam oha silah keleş meleş. Oha abi. Oha neler neler aldık öyle. Polis üniforması. Oh polis üniforması aldım. Oo abi bir dakika, polis üniformasını aldım. Bir dakika şuradan keleş de alayım. Abi. Ahmetcan. <laughs> Ahmetcan. Kusura bakma aga. Aga kusura bakma, gaza geldim. Bir an keleşin gazına geldim. Oha elektrik atıyor bu da. Bu da pistol. Abi bittin sen diyor. Abi kızdı Ahmetcan kızdı. Ya bizim için sıkıntı yok. Bekliyoruz Ahmetcan bir dakika. Prison table diyor. Oo abi çok iyi olmadı mı? Abi yalnız aşırı iyi oldu abi. Şunlara bakar mısınız? Abi vallahi bile çok iyi oldu. Telefon selleri falan filan. O değil de. E, buralarda kapı tekrardan ekleyeceğiz. Onda çok uyuz oldum şu anda. Hepsine tekrardan kapı vereceğiz abi. Bir dakika, ışıklandırmayı şöyle alalım. Biraz aydınlık olsun. Bu arada Ahmetcan nasıl geliyor bilmiyorum ama e, o uça uça geliyor. Ha, hile yapıyor. Abi Ahmetcan. <laughs> Ahmetcan hile yaparsan vurulursun. Ahmetcan hile yaparsan vurulursun dostum. Bir dakika hemen şarjörümüzü değiştirelim. Arkadaşlar Ahmetcan aşırı çok kızdı ya. Belli yani arkadaşlar, Ahmetcan aşırı çok kızdı yani şu anda. Aşırı çok kızdı, bir dakika. Bekliyorum Ahmetcan. Gelirsen anında mermi çılgını yapacağım seni. Gelirsen anında mermi çılgını. Oha yukarıyı görmüyorum abi. Güneşten dolayı yukarıyı görmüyorum. Bak şöyle bekleyelim bakalım. Aa bakıyorum. Ahmetcan nerede? O Ahmetcan aşağıya atlamış bile. Sağda mı yok? Ee, şöyle bakayım. Solda yok abi. Sağda yok. Abi Ahmetcan şu an nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Biraz gerildim yani. Korktum. Her yerden <laughs> çıkabilir şu anda. Şöyle bakalım bakalım. Ee, prisoner üniformaları diyor. Oo. Abi çok iyi oldu ya. Ben abi şunu alacağım arkadaşlar. Ben polis olmayacağım bir dakika. Ben hapis... Bir dakika, alamıyor muyuz bunları? Ha, bunları giyemiyoruz herhalde. Aynen bunları giyemiyoruz arkadaşlar. Neyse bir dakika. Burada kapılar vesaire şeyler var abi. Bir dakika ben şuradan yine bir polis üniformamı giyeyim şöyle. E, etraf falan filan bakalım. Etrafta tamam, Ahmetcan yok şu anda. <laughs> Güvendeyiz şu anda. <laughs> Şu anda güvendeyiz. Bu arada elektrik atsam ne olur acaba Ahmetcan'a? Vallahi elektrik atmak istiyorum. Neyse şöyle bir reloading yapsın bakalım kaç paramız var. otuz dokuz binimiz var. Tamam. Buradan abi bütün kapıları şöyle alıyorum. Hapishane duvar, e, hapishane kapılarını, demir kapılıkları falan filan şöyle ala ala geçiyorum abi. Herhalde artık başka bir şey almamıza gerek kalmadı. O bu değil de bu da bayağı büyükmüş ha. Şöyle bakalım Ahmetcan o değil de buralarda bir yerdeyse şöyle bir sıkalım da. Şöyle bir tepeye bakıyorum, yok. Ahmetcan buralarda yok arkadaşlar ya. Ahmetcan vallahi yok abi. Ahmetcan herhalde buradan korktu abi. Dedi beni yine <laughs> beni, beni yine öldürecek. Prison aldık arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten çok çok güzel oldu yani böyle hep beraber oynamak falan. Ladder aldık. O merdiveni de aldık abi, tepeye çıkalım bakalım. Ee, tepe o bir dakika bu ne?
on iki bine helikopter yerim acaba? Vallahi bilmiyorum, buy hey diyor ama e, aşağıya inelim bakalım. E, dokuz bin paramız kaldı arkadaşlar. Şuradan diğer kapıyı alalım. İkinci kapıyı aldım. Üçüncü kapıyı alamıyoruz. Paramız yetmiyor. E, on iki bin diyor. Abi o değil, hiç paramız kalmadı arkadaşlar ya. Vallahi billahi hiç paramız kalmadı abi. Yazıklar olmasın. Bütün kapıları ödedik ya. Yazıklar olsun ya. Ya o değil, daha değil mi? Yazıklar olmasın dedim. Garip bir cümle oldu. Neyse şöyle bakalım. Ee, başka herhalde arkadaşlar alt katta alınacak hiçbir şey kalmadı. Tamamen e, üst katlarda alınacak birkaç bir şey kaldı. O bir dakika, Ahmetcan geliyor. Ses duydum abi. Vallahi ses duydum. Psikolojim bozuldu. Vallahi bile psikolojim bozuldu. Bir dakika bekliyorum. Bekliyorum. Abi biz mi saldırsak acaba Ahmetcan'a ya? Aa, vallahi saldırmaya gidiyorum ya. Bir dakika, şu yirmi beş binmiş abi, aşırı pahalıymış. Gerek yok. Biz şu anda gidelim arkadaşlar. Bir yandan da para birike koysun. Şöyle bir gidiyorum bakalım. O değil abi, şekil. Çok şekil abi. Şu keleşin tutuşuna falan filan bakar mısınız abi? Abi mister Narmok. <laughs> Elektrik atacağım. Ne oldu? Hayır abi, sürekli canı gidiyor. Tara tara tara. <laughs> Abi uyuz oldu bize. Vallahi billahi uyuz oldum. Ahmetcan. Ahmetcan. Bir dakika tarıyorum. Tepedeki kim bilmiyorum. Tepedeki vurdum, birkaç mermi tutturdum da. Bayağı zor ölüyor. Bir dakika, elektrik elektrik elektrik. Hop, elektrik tutmadı bir dakika. Abi tepe hiçbir şey görünmüyor abi güneşten dolayı. Tara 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 Ahmetcan'ı öldürdük işte bu. Böyle öldürürler yani. Böyle öldürürler. Easy. Easy. Pistol nasılmış? O bir dakika, pistol, o pistol de güzel aslında. Vallahi arkadaşlar pistol de güzel. Aga yeter ama hadi. Oo, bak bak bak. Şşş. Bak kızdı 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 kızdı. Bak, elektrik atacağım şimdi. Bir dakika. Elektrik şok almıyor şu anda. Elektrik şok almıyor elime. El, oha elim garip bir şey oldu. Elim elim baga girdi. Elim vallahi bile baga girdi şu anda. Abi. Elim baga girdi. <laughs> Abi bu ne böyle? Karakter çıldırdı şu anda benim. Benim karakter şu anda çıldırdı. Bir dakika, reset karakter diyelim abi. Ölelim, intihar edelim. Benim karakterim arkadaşlar şu anda çıldırdı. Neyse bakalım kaç para birikmiş, şuna bakalım. Ee, ya ben burada doğdum. Ha şey. Herhalde e, Hadi Tul'un e, save yerini aldık abi. Hemen şöyle base'imize dönelim bakalım. E, kaç para birikmiş şuradan şöyle bakmak istiyorum ve e, diğer şeyleri de almak istiyorum abi. Silahları falan filan alacağım çünkü <laughs> silahsız bayağı bir sıkıntı olur yani. Şunu ise aa, giy ha, giyebiliyoruz sanırsam bunları ama bug'dan dolayı gözükmüyor, anladım. Kol şekilleri falan değişti çünkü birden. Şu o zaman biz e, polis elbisemizi arkadaşlar şöyle alalım. Keleşimi aldım, pistolümü aldım, elektroşokumu aldım ve gidelim abi. Buradan da biriken paramızı şöyle alalım. O değil de abi çok şekil olmadı mı ya abi? Ayrıntılara falan filan bakar mısınız abi? Şurada yazılar falan filan var. Vallahi çok güzel arkadaşlar ya. Kedim falan da o değil de kol hareketlerimiz falan, belimizi inceldi falan, harbi şekil olduk ha. Vallahi bile çok şekil olduk yani. yirmi beş bine de arkadaşlar buradan ışıklandırmalar aldık, tamam. Etraf artık daha da aydınlık olacak. Şöyle çıkalım bakalım.
E, buradan e, helikopter yerimizi de aldık ve haritayı bitirdik sanırsam yanlış şu anda. Oyunu aynen bitirdik şu an. Tamamıyla oyunu bitirdik. Bir dakika. Ahmetcan'a gidiyorum, çaktırmayın. <laughs> Ahmetcan neredesin Ahmetcan? Keleş sesleri duyuyorum. Böyle şaka şık sesler falan filan duyuyorum abi. Şöyle gidelim bakalım. Abi biz buranın e, psikopatıyız arkadaşlar. Biz buranın psikopatıyız oğlum. Bittiniz siz. Siz yok edeceğim. O, abi o değil. Çok manyak oldu. Oha yine bug'a girdim. Abi. Yine bug'a girdim. Bu ne abi? Aduket yapıyorum. Aduket. <laughs> Aduket. Aduket. Abi yazılmıyordu. Aduket. Abi neden ölmüyorum? Bug'a girdi. Team diyor. Aduket yapıyorum o kadar ya. Adu. Cat. Aduket. Neden yazılmıyor? Adu. Cat. Bu yazılıyor mu? Bu da yazılmıyor. Neden? Oyun bug'a giriyor. Oyun bug'a giriyor. Reset karakter diyorum tekrardan. Abi oyun çıldırmış arkadaşlar. Vallahi bir de oyun çıldırmış ya. Herhalde sanırsam aynı silah birkaç kez alınca mı ya da elektroşokta bir sıkıntılar oluyor. Ben size söyleyeyim abi. Kesin elektroşokta bir sıkıntılar oluyor yani. Şöyle gidelim bakalım. Ahmetcan'ı arkadaşlar şöyle bir keleşle öldürmek istiyorum çaktırmadan. Ee, çaktırmadan şöyle gidiyorum bakalım. Ee, yok aga. Yazmadı. Yazmadı oyun. Abi oyun yazmıyor ya. Vallahi arkadaşlar şu oyunu yazmam olayları falan gerçekten çok insanın bazen sinirini bozuyor yani. Şöyle gidelim bakalım. Ee, direkt abi şuradan keleşimi alıyorum. Keleşimi alıyorum abi. Lazeri açtı. Bakın şimdi lazeri açacağım, öldüreceğim. Bakın şimdi bir dakika, lazeri açtık şu anda. Ahmetcan. Ahmetcan. <laughs> Abi Ahmetcan bize uyuz oldu. Vallahi billahi çok uyuz oldu abi. Vallahi billahi aşırı uyuz oldu. Bittin sen aga diyorum. Geliyorum Ahmetcan. Silahın yok. Silahın yok Ahmetcan. Ne yapacaksın bana? Bana hiçbir şey yapamazsın. Bak kaçıyor kaçıyor. <laughs> Kaçıyor. Abi öldürdüm tekrardan, bir dakika. Team diyor. Abi bittin sen diyor, sonradan team diyor. Ahmetcan ne yapıyorsun bir dakika. Bir son kez daha öldüreceğim. Son kez daha öldüreceğim. O değil de arkadaşlar gerçekten Prison Tycoon çok güzelmiş ya. Hani e, hem basit, çok hardcore değil. Böyle saatlerce A F K olup para biriktirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ben bir keresinde Tycoon oynamıştım. üç saat boyunca A F K kalmıştım arkadaşlar ve hani hala daha bitmemişti. Hani öyle böyle zor şeyler yok. Bir kat açıyorsunuz, bilmem neler var, bilmem neler var, bir sürü şeyler var arkadaşlar ve hani gerçekten e, çok böyle uzun sürünce çok sinir bozucu oluyor. Bence bu tam tadında bırakılmış bir versiyonu gibi bir şey yani. Neyse. Hey, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz Tycoon videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Ahmetcan şu anda arkadaşlar hile yapıyor, görüyorsunuz. Ahmetcan şu anda hile yapıyor arkadaşlar. Ahmetcan hile yapma Ahmetcan, hile yapma. Videodayız Ahmetcan ya, insan dikkat eder biraz ya. Nasıl bir canisin sen ya. Bir dakika abi, şarjörü değiştirelim tekrar. Çok sekiyor arkadaşlar, yukarıya doğru aşırı fazla sekiyor yani. E, kapıyı büyük ihtimalle <laughs> açmayacak. Kapıyı büyük ihtimalle açmayacak. Bir dakika, açarsa da vururum. Açarsa da vururum, o yüzden dolayı büyük ihtimalle açmayacak abi. Şöyle bekliyorum bakalım, dur diyorum. Hadi. Açtı açtı açtı. Açtı açtı açtı. <laughs> Abi aşırı uyuz oldu. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.